Kanka.
Vallahi kalkmıyorlar.
<laughs> Vallahi kalkmıyor.
O ön taraf çöktü amına koyayım.
Ön taraf çöktü. <laughs> Baba vallahi çöktünüz, çöktünüz. <laughs> Vallahi çöktü amına koyayım. Oğlum gitmiyor siktim metrobüs.
Oğlum sürtüyor lan yere, manyağa bak.
<laughs>
Çıkamaz ki burayı.
Aa bak vallahi bak o öndeki ağırlığa bak amına koyayım, öndeki ağırlığa.
Şoföre söyle bari.
Mom. Abi ön taraf çökmüş gitmiyor. Kaldır kaldır.
İndirmen lazım, indirmen lazım.
<laughs> Kaldır biraz. Vallahi baksana. İtelim mi? Yok ön taraf şey yapıyor.
Al geri, al geri geri.
Baba al biraz kaldıralım bunu.
Ha gel öyle gel.
Gel gel.
Gel gel.
<laughs>
Sen yan yan gel, yanlayarak gel.
Ben böyle metrobüs görmedim hayatımda.
Oğlum burayı niye böyle yapmışlar ya? Buradan çıksa bile ileride kalır o ya.
Normalde çıkar da amına koyayım.
Arkaya gitmiyor. Geri gidin geri. Ön taraf çöktü ama.
<laughs> Şamataya bak amına koyayım.
Kaldır kaldır.
Kaldır kaldır. Yok öyle yapma, öyle şey yok.
Elleme diyor. Elleme elleme.
Trabzon Trabzon ha yok. Fenerbahçeli abi.
Nahçı'da.
El salla el.
Abi yok böyle bir şey. Kanka bizim arabadan
Şş, ne diyorsun amına koyayım? Şş, ay var yukarıda. Metrobüs çöktü.
Çöktü amına koyayım.
Kanka metrobüs çöktü ya. Ne yapacağız?
Hayvan gibi bindi ipneler.
Amına kodum evlatları, içeride kaç bin kilo var?
İnsan taşım. Gerçek seks otobüsü bu ya.
Ha seks, ne seks metrobüsü. Amına kodum metrobüsü dedik yani, insan taşıma aracı değil, hayvan taşıma aracı.
Değil. Değil.
Bravo! Alkış alkış.
Bravo kaptan.
Alkış beyler.
Bravo kaptan.
Burası seks otobüsü değil, dikkat edin. Dikkat, yavaş abi yavaş. <laughs> El sallayın kızlar. Öpüşük ederim. <laughs>
Hadi görüşürüz.
El salla baba, el salla. Şş, sikerim belanızı, el sallayın.
Başka yokuş var mı oğlum, bunlar yarrağı yedi ya.
<laughs> Nasıl sallıyor ama? Yarrağı yediniz amına koyayım.
Daha direkt terlemişler baksana.
Hayır lan su. <laughs> Sen de götünü atma ibne. Burada çekim yapmak yasak arkadaşlar.
Lütfen lütfen.
<laughs> Lütfen. Gel baba gel.
Seks otobüsü.
Şş, gel sansüre sansür yapalım gel.
Yarrağı yedik kaldık burada amına.
Baba şş, Murat sen <laughs> neyle gideceksin? Oğlum gel Kaanlar'da kalalım, boş ver. <laughs>
Ya sen nasıl bir orospu çocuğusun ya?
Sabah var o ya. Ne bileyim göt ben.
Ya cenabet orospu çocuğu.
Binip gidecektik abi şimdi bu saatte böyle.
Ha?
Sen bunu tut.
Sana koş dedim be amcık bir saat.
Şş. Tut. Senin ne olduğunu göstereceğim millete orospu çocuğu. Al. You ciz. Nesin sen? Ciz ne demek?
Atmık.
Atmık.
TDK'da sperm olarak geçiyor.
TDK'da ne var?
Sperm.